Notebook L M'e inanılmaz bir özellik geldi. Size öğrenmeyi öğrenmek videosunda çalıştığım konuya dair tüm içerikleri kaydedip o içerikler hakkında flashcard, quiz, zihin haritası gibi şeyler oluşturup en son bağlantılı bir şekilde kaydetmek istediğimi ve bunu sadece birçok uygulama ile yapabildiğimi, çoğunun fahiş ücretler istediğini söylemiştim. Artık sadece üç uygulama ile bunu halledebiliyorum. Öncelikle Recall ile tükettiğim içeriği kaydedip üzerine not alıyorum ve onu elimle kategorize ediyorum. Eğer ücretli planı kullanırsanız Recall otomatik kategorize ediyor ve otomatik başka konularla bağlantı kurup sizin için quiz bile oluşturuyor. Ama maalesef sponsorum olmadıkları için ve Türkiye pazarı umurlarında olmadığı için fiyatları fazlasıyla pahalı. Bu yüzden gösteremeyeceğim. Sonrasında kaynakları anında veya çalıştıktan bir ay sonra Notebook L M'e yükleyip kendimi test etmek ve hatırlamak amacıyla test, quiz, flashcard, zihin haritası, podcast ve video oluşturuyorum. Eksiklerimi not alıp sonrasında tüm notları Obsidian'de birleştiriyorum. Niye her şeyi Notebook L M üzerinden yapmıyorsun diye sorarsanız Notebook L M ile not defteri oluşturma sınırı var ve ben her içeriği ayrı ayrı not tutuyorum. O yüzden Notebook L M ile not tutmuyorum. Öğrenmeyi öğrenmek videosunda bahsettiğim Obsidian yapay zeka eklentileri ve N sekiz N ile kurulan sistemi biraz yanlış anlamışım. Otomatik çalışmıyormuş. Yine bizim müdahalemiz gerekliymiş ve Obsidian'ın yapay zeka ile quiz, flashcard gibi eklentiler güncellenmedikleri için ChatGPT veya Ollama ile çalışmıyorlar maalesef. Yine de bilgisayar ile senkronizasyon işini bu eklentiyle çözdüm ve Obsidian ile Notebook L M'i bağlayan insanlar gördüm. Eğer ben de yapabilirsem yine video çekerim.